Siyaset düşünüyor mu?
Düşünmüyorum. Ben gazeteciyim.
Milletvekili.
Ben iyiyim. Gazeteciliği yapabildiğim yeter de artar bile.
Teklif geldi mi?
Geldi.
Geçmişte.
Geçmişte geldi. 2-3 defa geldi.
Nereden?
Kabul etmedim.
Nereden?
Her yerden geldi.
AK Parti'den?
Boş ver nereden geldiğini şeydi. Geldi onları o şimdi şey arasında kamuya açıklayacak bir şey değil. AK Parti'den gelmedi.
Yeni partilerden geldi mi?
Henüz gelmedi. <laughs>
<laughs> Yeni parti.
Bak Cüneyt Yandaş görüyorsunuz teklif bekliyor oradan. La oğlum teklif beklemiyorum. Söyleşi versinler yeter ben. Cumhurbaşkanı'na söyleşi yapalım yeter benim için. Gazeteci olarak ne bekleyeceğim ben yani? Bir de bir uçak.
Mesela
Çok bir şey istiyor Cüneyt kardeşimiz şurada yani. <laughs>
<laughs> Cüneyt, yeni partilerden mesela ya işte böyle dolaylı yollardan da olsa siyasi bir davet oldu mu? Dolaylı da olsa.
Bir sonraki soruyu alalım. <laughs> Ya olmadı ya. Gerçekten olmadı ama ben de ona meydan verecek bir şey yapmadım. Yani kimseyle ikili bir görüşme yapmadım yani. Sadece gazeteci olarak görüştüm insanlarla. Belki de öyle bir görüşme olsa hani başka bir şeyde başka bir kapıda açılırdı ama ben o kapıyı açacak bir adımı da atmadım.